Merhaba çocuklar. Merhaba. Elif ile Efe kanalına hoş geldiniz.
Baba ağlıyor.
Biz burada
Atları seviyoruz.
atları sevmeye geldik.
Ama ağlıyor baba, bu
Ama sokamıyor ki.
Ağlıyor mu?
ağlıyor.
Neden ağlıyorsun sen?
Yemek bulamamış kendine.
Bakayım.
Gidip yemek vereyim ona.
Ağlıyor mu?
Evet ağlıyor.
Toprak yiyor baksana.
Yemek bulamamış kendine. Ben gidip sorayım.
Yemek bulamam. Gel sevelim atı. Oo.
Top buldum.
Oy canım.
Bu ne baba? Bu ne baba?
Efe.
Hı?
Bak. Ha bilmiyorum kızım. Uzay mekiği gibi bir şey bulmuşum.
Ne?
Ne o gerçekten? Bir şey bilmiyorum ne olduğunu.
Baba ne baba?
Bak şimdi. Bak burada ne diyor? Herkes gel diyor bak. Gel. Yani burada yazıyor ki dokunmayın diyor buraya. Eğer dokunursanız sizi elektrik çarpar diyor. Ve gerçekten bu telin içinde elektrik mi çarptı?
Ama biz... Ha.
Evet, bu telin içinde elektrik akımı var arkadaşlar. Bak at biliyor ve gelmiyor elektriğe. Gel seveyim seni, gel.
Ta bir kere beni çağırıptı.
Gel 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 seveyim. Ve buraya yaklaşmıyor çünkü burada elektrik akımı var.
Aa baba erkeğine bak, o daha çok ağlıyor.
O da mı ağlıyor?
Elif erkeğe ağlıyor.
Evet. Elif burada. Elif saman almaya gitmiş.
Elif bak erkeğe ağlıyor.
Bak Elif seni gördü. Saman aldığını geliyor senin yanına. Bak bak gülüyor eşek. Eşek mi at mı ne bu? Ama elektriğe doğru verme. Elektrik çarpacak onu çünkü. Sopayı vermesene kızım. Sopayı mı yesin hayvan? Bunu birer tane vermesene kızım. Komple elinden tut onu böyle. Kocaman ağzı var ona. Bak nasıl yiyecek onu şimdi. Bak bak bak.
Çok korkuyorum.
Dişlere bak bir anda. Ver kızım ver. Öyle.
Korkuyorum ya.
Şöyle atacaktın bak kızım ya. Kulağını sevelim. Gel. Ay gel kafanı.
Yemek yerken istemiyor baba.
Neden? Ne yapıyorsun at?
Evet, gideyim birazcık. Ben bir sürü sabun getireyim.
Ama he arkadaşım ne oldu?
Arkadaşlar. Like atmazsanız buradan kendimi 2 metre aşağı atarım.
Atma hiçbir yere kendini sen. Gel bakayım buraya.
Like atsınlar. Yoksa atacağım kendimi.
Atlar burada arkadaşlar. Bak atlar biliyorlar.
3,
Burada dokunmuyorum ben. Ben bir kere dokundum, elektrik çarptı çünkü. Gerçekten elektrik çarpıyor.
2, atıyorum.
Bakın şimdi şöyle. Kamerayı değdirmeyeyim. Kamera bozulabilir çünkü. Atlama ya. Nereye atlıyorsun? Gel buraya. Atlarımız burada.
Caf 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 caf. Ne yapıyorsun? Eşek. At mısın sen? Gel. Merhaba seveyim gel. Korkma gel. Gel. Gelsene. Oo. Gel seveyim. Gelsene seveyim ya. Gel.
Baba, o bana sevdirmiyor kendini.
Evet. Burada elektrik var ve atlar kendini çarptırdığı için.
Ben geldim.
Hah, ver kızım bana şimdi.
Geri bana vereceğim sana.
Yarımını da beyazına bak böyle vereceksin Elif.
Bana da ver.
Ha bakayım canım benim. Ha. Böyle. Korkma, ısırmaz seni o.
Yok Elif elini uzak tut da elini ısırmasın.
Hah. Bırakma. Bırakma bak kızım ya. Ver ver böyle.
<laughs> Korkuyorum ya.
Kaldır, kaldır kafanı bakayım. Kaldır kafanı bak. Kulaklı. Al. Alsana.
Yere at o yer.
Ya ye. Ay yedi beni. Yaladı beni.
<laughs>
Yaladı beni.
Bak şimdi baba.
<laughs>
Oo çok şirin. Bak.
Evet git yapma Efe. Adam bir şey diyebilir.
Elif ile Efe'nin kanalına abone olun, like atın, yorum yazın.
Evet, abone olun, like atın, yorum yazın arkadaşlar.
Ben de size kocaman kalp yollayayım.
Ha şöyle biz de kalp gönderelim size.
Evet.
Atlar bugün burada
Evet.
yemek yiyorlar.
Daha demin keçileri de sevdik ama video yapma aklımıza gelmedi.
Evet, keçi, az önce keçi sevdik iki tane.
Ama sahiplendi diye video yapacaktık ama
Ama video yapamadık. Atlar ne güzel bak böyle. Sen üzüldün mü? Seveyim mi seni? Gel. Gel seveyim.
baba Efe de getirdik tamam.
Ver vereyim ben.
Baba beyazı.
Sen mi vereceksin? Sok elini içeri. Heh, uzat uzat. Ha. Uzatsana. Çekme elini geri, çekme. <laughs>
Korkuyor.
Atıyor.
Gel Elif git bana da iki tane saman getir bana. Yok şunu da vereyim.
Hadi başka vermeyin. Belki de çok yerse karnı ağrır.
Biliyorum.
Onlar istedikleri kadar yesinler.
Hı.
Onların yemek saatleri var çünkü.
Bak acıkmış toprak yiyor.
Aa, öylesine geveleniyor. Acıkmış diye bir şey yok. Acıksa burada o yapar. Ne yapıyorsun?
Babama beni korkutuyor.
Sev çocuğum, sev, korkma.
Ama bana izin vermiyor ki.
Sen onu sev, o sana izin verecek. Bak. O seni sinek zannediyor.
Bak izin.
İyice böyle bir tut böyle onu. Bak böyle yap. Gel koçum gel. Kaçıyor bak. Sevdirmiyor kendini.
Ben dedim sana.
At.
İçeriye girmek istiyorum.
Kocaman at işte.
İçeriye girebilir miyim?
Ha, içeri giremezsin.
Arkadaşlar bir kere ben bunların üstüne bindim.
Bu çıkarma şapkanı, terlisin.
Evet de onların bebeğine binmiştik biz. Çünkü o zaman Luna Park'tı.
Terlisin, şapkanı koy. Ha şöyle.
Arkadaşlar biz ben bir kere bu ata binmiştim. Ama
Ben de ona bindim ama Luna Park'tı.
Evet, evet.
ben atın üstünde sevmiştim.
Delfin Park.
Evet, var öyle video.
Böyle
İ harfine koyayım mı o videoyu?
evet. Hani Efe böyle bindi ata nasıl seviniyor.
Ah. Evet. Hadi koyuyorum arkadaşlar onu.
Koyduk.
Şuraya İ harfine koyuyorum. Yukarıdan izleyebilirsiniz.
Evet.
İ harfi belki şimdi geliyordur.
Ha, koçum gel lan.
Geldi geldi. Bağırma atlara.
Koçum gel lan.
Atlara bağırma.
İşte lan dedi videoda.
Lan deme atlara.
<laughs> Bir de böyle orası da böyle Luna Park olmuştu.
Ha arkadaşlar
Kocaman kaydırak, kocaman boğa. Ben boğaya binmiştim ama çok hızlı sarsıyor beni, düştüm o yüzden.
Evet. Evet, evet.
Ama birinde çok sağlam durdum.
Evet. Efe gel.
Birinde hiç düşmedim boğada.
Ha, doğru.
Böyle böyle sallıyor bizi.
Boğa da vardı orada. Evet.
Evet, korona gitsin de gene oynayalım onunla.
Ne yapalım şimdi?
Böyle bir de baba atlı karınca bile vardı.
Ama ben bu oyun niye binmedim söyleyeyim mi?
Niye bilmedin?
Ama çünkü çok sıra vardı.
Baba bir de atlı
He.
O yüzden bilmiyorum.
karınca vardı. Efe ile atlı karıncaya binmiştik. Kocaman kaydırak vardı.
Ama bir tane
Evet.
Hem de balonlar.
arkadaşımız da vardı orada.
Ne? Var mıydı? Ne yaptınız siz orada?
Adı Nisa.
Siz yukarıya niye gidiyoruz şimdi? Atlar nerede yaşıyor? Atlar değil orada yaşıyor. Şurada yaşıyorlar atlar bak. Şu evin içinde. Dışarı böyle gündüzleri buralarda dolaşıyorlar. Elektrik akımını göstermek isterdim size ama çok pis elektrik çarptığı için cesaret edemiyorum. Bir kez de dedim böyle, ya bunda ne kadar elektrik olur? Bayağı bir titretiyor arkadaşlar. <laughs> Yani ellemenizi tavsiye etmem. Çünkü iyi titretiyor. Ha, ne yapıyorsunuz orada? Ben
A, A, O, U, E, I, O, S, A,
hadi güneş gitti.
Efe kalk.
Güneş gitti.
Orası kaymak için değil, kalk.
Üşümeye başladım. Hadi güneş gitti.
Ay, ağlıyor mu yoksa?
Yo yo, ağlamıyor. Onlar öyle. Yaz günleri de sinekler konuyor onların gözyaşlarına.
Biliyorum.
Güzel atlar değil mi?
Daha belki sonra küçüğü bile severiz.
Ee, Evet. Burada da
Bu ne? Atları bu sevdirmek için böyle kaşımak için.
o ne olduğunu bilmiyorum ya.
Bak atları kaşımak için.
Yumuşak yumuşak uzay mekiği gibi bir şey.
<laughs> Baba bak böyle atları kaşımak için.
Tam beni batırmasa şu batırdım bak beni. Batır ne olduğunu bilmiyorum Efe ben bunu.
Evet karı. Ben atları kaşıyacağım.
Ay.
Değil değil. Pis bir şey o.
Telefonumu istiyorum ya.
Bak beni batırdı terbiyesiz Efe. Atma onu oraya, şimdi adam gelecek buraya. Oyt yapacak sana. Bak şakam yok, atma.
Elif.
Heh.
Civcivlere bak bir.
Seksek oynuyorum.
Evet. Gel. Atma. Gerçekten adam bir şey diyebilir.
Seksek oynuyorum.
Gel hadi gel gidelim. Evet arkadaşlar, atları göstermek istedik size sadece.
Ama kısa video oldu la.
Kısa video olsun arkadaşlar.
La dedi.
YouTube'u videosuz bırakmama amaçlı. PlayStation'ımız bozuldu malum.
Geri gitti.
Oyun videosu gelemiyor maalesef. Çok güzel oyun videoları.
Ama arkadaşlar ama eski PlayStation videolarımızı izleyebilirsiniz.
Yapacaktık.
Evet, onları izleyebilirsiniz.
Değişik değişik oyunlarımız var.
Çok güzel videolar yapıyorduk arkadaşlar.
Evet. Evet ama PlayStation ben bozdum istemeden.
Ama bozuldu.
Ama
O yüzden sık sık video gelmiyor.
gelmiyor.
Şimdiden kusurumuza bakmayın.
O, bir kere biz arabanın parkta video çekmiştik önceki videoda.
Oyun konsolumuz gelsin. Ondan sonra
Elif aynı anda konuşmayın ya. Kim dinlesinler?
geleceğiz. Beni dinleyin, Efe'yi dinleyin, Elif'i dinleyin.
Beni babamı dinlemeyin.
Efe'yi dinleyin, beni dinlemeyin. Hadi bakalım o zaman görüşürüz diyelim.
Onu da dinlemeyin, onu da dinlemeyin, beni dinleyin.
Kendinize çok... Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Hadi.
Hadi bay bay.
Eş.
Bay bay.
Eşşoğlu eşek.
Bay bay.
Beğenin, abone olun, yorum yazın.
Yoksa
Yoksa Efe kafamızı
bay bay.
Ben kapatıyorum çünkü bu kudurdu kudurdu.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.